Sen çıkmadın mı?
Duruyorum, çıkacağım birazdan.
Ne oldu?
Ya Aslı bana bir şeyler hazırlıyormuş.
Sevgililer günü.
Hı.
Buna mı sıkıldın?
Ya ben sevmiyorum söyle. Şimdi ben de gidip ona hediye almak zorunda kalacağım falan.
E, alıver bir şey ya. Kız uğraşıyor dünden beri kek elbise bilmem ne. Al sen de.
Ya sevmiyorum, sevmiyorum. Sahte geliyor bana.
Ya ne bileyim o zaman al onu götür bir yere. Ya yap bir şey olmaz öyle. Ara mesela öğren neredeymiş böyle çiçek miçek al. İşte akşam götür böyle beklemediği bir anda.
Çalışırım diyorsun öyle.
Ben diyorum çalışmaz mı?
Sen de çok biliyorsun ha.
Kendime ayrım yok.
Gel kız bir sarılayım sana.
Neden?
Gel gel. Lan kız kardeş gibisi var mı be? Bacı forever.
Ne demek Aslı sana organizasyon hazırlıyor ya? Ne demek ya? Nasıl saçma bir şey bu ya?
Ya Aslı diyemedim, anlasana beni. Su meselesi.
Az derdim var çünkü benim değil mi kelebek? Çok az derdim var.
Ben çözümünü buldum Aslı. Bak.
Bu ne bu?
Hayri'nin ekleri.
Ne bu?
İşte Ateş'e hediye buymuş. Aslında organizasyon buymuş yani.
Manyak mısın acaba? Eklerden hediye mi olur?
Ya ben denedim Aslı. Kardeşinde çalışıyor. Kardeşi seviyorsa abisi de sever.
Allah'ım ya. Bazen diyorum ki acaba Hayri diye biri yok ve bu eklerleri sen mi yapıyorsun?
Olur mu? Tut. Bodrum'da en güzel şey bu. Bak şimdi organizasyon çok basit. Ateşi çağırıyorsun, beraber yiyorsunuz, kenarlar çikolata oluyor. Gerisi sende Aslı.
Al şunu al ya. Saçma sapan.
E ne yapacağız peki?
Bir yere gidelim yemek yiyelim diyeyim bari. Ne diyeyim?
Olmaz.
O ne demek ya?
Çünkü abimle Yıldız abla düğüne gidecekmiş. Ben de sen bakarsın dedim restorana.
Benim sevgilim yok mu kelebek ya? Vallahi şimdi bileklerimi keseceğim ha.
E adam nefret ediyorum dedi Aslı.
Nefret eden adamı başıma sardın ama hediye diye.
Ya ne olur ya, ne olur. Ha? Yara saplantım benim abi. Hayatımın en önemli günü, yalvarırım. Ha, siz ateşte restoranda efendi şekilde kalın.
Hay Allah'ım ya, Allah'ım ya. Madem evlatlık olacaktım bari datça matça olaydı.
Olmaz. Datça'da ölürsün Aslı. Yaş ortalaması yetmiş dört. Gel öpeceğim. Oh canım ciğerim benim.
Git kelebek.
Hadi gel bir daha bir. Hadi görüşürüz.
Organizasyonmuş. Ne organizasyonu ya?
Hoş geldin.
Ya kusura bakma böyle geldim.
Alo.
Sevgililer gününü önemsemiyorum diye kızıyor musun bana?
Hayır kızmıyorum. Bizim daha bir sürü günümüz var. Bugünü diğer sıradan aşıklara bırakıyorum.
<laughs> Çalışılmış cevap geldi vay.
Ne sandın?
Akşam ne yapıyorsun?
Lokantaya gideceğim. Kelebek yardım istedi.
İyi, dükkanda olacağım ben de.
Gece görüşürüz.
Bakalım. Aklın sıra ayak yapıyor bana. Küçük yer mi burası ya?
Aradığını bulunca öyle oluyor.
Aradığım ben değilim herhalde.
Bilmem.
Sen de ne aradığını bilmiyorsun. Sana küçük yer büyük yer fark etmez ki.
Sevgiline mi aldın o hediyeyi?
Evet.
Sen de pek sevgilisine sevgililer gününde hediye alacak tip yok ama.
Hadi seni aramaya devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.